Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Her zamanki gibi yine yeniden Sweet Bonanza'dayız. 10.017 liralık bir bakiyemiz var bu gece. Güzel bir oyun olması dileğiyle oyunumuza başlayacağız. Umarım buradan iyi bir kazançla mutlu mesut bir şekilde ayrılırız. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. 2000 liralık bir satın almayla oyunumuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Güzel başlayalım. Güzel bitirelim. Evet, maalesef boş geçerek başladık. 20 çarpanı da kaçırdık. Sonunda üzümlerimiz geldi. Karpuzlar, 8 çarpanımız var. Morlar geldi. Çok güzel. 218 katına 8 çarpan. Hadi bakalım. 1744 lira. Muzlar, üzümler. Maviler geldi. 6'da çarpanımız var. Karpuzlar, erikler. Elmalar da geldi. Çok çok iyi. 109 katına 6 çarpan. 654 lira. Hadi bakalım. Burayı da boş geçtik. Güzel bir başlangıç oldu. Artıyla başladık kasayı. 2468 lira bu elde kazancımız. Güzel bir şekilde devam edelim. Hadi bakalım şu farmdan bize at oyunu. Evet, atmadı. 2000 liralık bir satın almayla bir kez daha şansımızı denemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Karpuzlar, 15'te çarpanımız var. 10 çarpan, üzümler, muzlar, 25 çarpan daha geldi. 35 çarpanımız oldu. 39 çarpanımız var. 29 katına. Hadi bakalım. 1131 lira. Güzel. 16 çarpanımız var burada da. 25 çarpanı kaçırmasaydık iyiydi. Üzümler. Devamı gelmedi maalesef. Karpuzlarımız var. Gelir mi? Morlar, üzümler geldi. 5 çarpanımız var. 68 katına. Daha güzel bir çarpan hak ediyordu burası. 10 çarpan eriklerimiz geldi. Muzlar, yeşiller geldi. Çok güzel. 20 çarpan daha geldi. 30 çarpanımız var. 70. Morlar geldi. Müthiş gidiyor. 44 çarpan. 121 katına. 5324 lira. Şahane. Fevkalade mükemmel.
Hadi bakalım son spin. 15 çarpanı kaçırdık. Nazar boncuğu olsun. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şahane bir <clears throat> kazanca doğru yelken açtık. Şöyle 150'lik betten 20 tane farm çevirelim. Oyunumuz bir rahatlasın. Peş peşe böyle sıkıntı çıkartabiliyor bazen. Farmdan girmeyi çalışalım bu şekilde. Farmlarımızda dönerken ben de etkinliğimizden bahsedeyim bir kez daha. Taraf Bet'te arkadaşlar yeni üyelere özel 150 free spin mevcut. Taraf Bet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. <clears throat> 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara sabitleyeceğim linkten etkinlik koduna ve oyuna ulaşabilirsiniz. Paylaşacağım linkin içinde diğer kanalımın adresi de var. Ona da abone olup ona da destek sağlarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Üzümlerimiz var. Karpuzlarımız var. Eriklerimiz var. Ama şekerlerimiz yok. İkide kalıyor şekerlerimiz sürekli. Morlar, üzümler. Hadi be Bonanza, gönder şu şekerlerini artık. Evet, atmadı şekerleri. <clears throat> Şöyle birkaç elde kendimiz manuel deneyelim bakalım. Kendi şansımıza girebilecek miyiz? İkide kaldı yine şekerlerimiz. Hadi bakalım. Muzlar, üzümler, erikler, maviler. Hadi nerede bu şekerler? Tekte yine kaldık. Haydi bakalım bir kez daha olmadı. <clears throat> Şöyle betimizi biraz arttıralım. 200'lük betle deneyelim. Manuel olarak. Vay vay vay, yeşiller, muzlar. Oh be, 3'te kaldı kalpler bak, 6 tane kalp. Ortalık yangın yeri olacaktı az daha. Yeşiller. Devamı yok. Karpuzlarımız var. Devamı yine yok. Muzlar, üzümler, mavi muzlar. Haydi bakalım. Şekerler nerede Bonanza? Vay vay vay. 2040 lira. Elmalar da geldi. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi abi. Ah be Bonanza. Şuraya nasıl bir şeker atmazsın ya. Bir şeker daha at da destan yazalım be. Arkadaşlar şahane bir kazanç geldi. Farmdan.
Bunun şerefine 9000 lirayla bir kez daha giriyorum abi. Şansımı 9000 lirayla deneyeceğim. Bakalım vurgunu yapabilecek miyiz? Muzlar, erikler, üzümler, karpuzlar geldi abi. 30'da çarpan geldi 220 katına. Daha da mükemmel ne olabilir ki? 6615 lira. 12 çarpanı kaçırdık. Sağlık olsun. Hadi bakalım devam. Muzlarımız geldi. Devamı gelmedi. Burayı boş geçtik. 52 çarpan. Yapma işte bunu bize be Bonanza. Son spin bir şeyler olsun. Karpuzlar. Devamı gelmedi. Abi mükemmel başladığımız yerde bize bu yamuğu yaptı Bonanza. Diyecek bir şey bulamıyorum. 9000 lirayla başladık. Şahane bir kazanç geliyor diye ümitlendik ama tek elde 6000 lirayı verdi. Tadı damağımızda bıraktı. 7000 lirayla bir kez daha şansımızı deneyelim. Şuradan vurgunumuzu yapalım artık. 10 çarpanı kaçırmasaydık güzeldi. Hadi ama Bonanza, boş geçmeyelim artık buraları. Hadi Bonanza. Hadi be cancağızım. Abi 40 çarpanımız var. Hadi burada bir şeyler olsun. Muzlar. Erikler geldi. 5'li spinimiz var. 101 katına 40 çarpan. 4060 lira. 5'li spin geldi. Hadi oralardan da bir şeyler toplayalım. 20 çarpan burada boşa gitti. Ah be, 19 çarpan. Karpuzlar. Üzümler. Hadi muzlar, maviler. Çok güzel. Maviler de gel. Maviler de gelsin. Çarpanımız nerede? 6 çarpanımız var. Güzel bir çarpan daha bekliyoruz. Hadi abi. Karpuzlar geldi. Hadi güzel bir çarpan. Yapma işte bunu be Bonanza. 381 katına 6 çarpan. Son spin bir şeyler olur mu? Olmadı. 6559 lira. Yani Bonanza'ya diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bir kez daha 7000 lirayla şansımızı deneyeceğim. Haydi bakalım. Vurgunu 7000 lirayla yapacağız. Her zaman dediğimiz gibi büyük risk büyük kazanç getirir. Vurgunu da yine 7000 lirayla uğurlu rakamımızla yapacağız abi. Üzümler, karpuzlar. Gelelim abi, devamı gelmedi. Ah ulan kalpler, heyecanlandırdın bizi be. Kalbimiz var bizim. Üzümlerimiz geldi. Erikler. Hadi muzlar, karpuzlar. 5 çarpanımız var. Güzel bir çarpan gelir mi? Gelmedi. 199 katına 5 çarpan. Yeşiller. Devamı yok. Muzlar. 20 çarpanımız var abi. Devamını getir işte be Bonanza.
Hadi son spinde bir şeyler olsun bari. Üzümler. Karpuzlar, muzlar güzel. Çarpan nerede abi? Morlar geldi. Efsane oluyor. 15 çarpan 290 katına. 4357 lira. Yani yine vurgunu yapamadık. Yine vurgunu yapamadık. Az daha büyütse. Az daha büyütse destan yazacağız ama büyütmedi Bonanza sağ olsun. Şöyle birkaç el. 250'lik betle farmlayalım. 4 şekeri bir kovalayalım bakalım. Morlar geldi. Karpuzlar. 3 şekerimiz var. Ulan Bonanza, buraya bir şeker nasıl atmazsın be? Üzümler, karpuzlar. Devamı yok gene. Karpuzlar. Karpuzlar haydi. Meyveleri de karıştırır olduk Bonanza yüzünden. Maviler geldi. Karpuzlar geldi. <clears throat> Muzlar, üzümler. Yeşiller. Muzlar. Elmalar. Nerede bu şekerler be? Haydi be Bonanza. Gönder şu 4 şekeri artık. Ah be Bonanza. Maviler. Devamı gelmiyor abi. Haydi devamı gelsin artık. Haydi gelsin şu şekerler. Hadi be şekerleri gönder be. Gönder be. Evet arkadaşlar, anlaşılan Bonanza bizi farmdan oyuna atmayacak. <clears throat> 5400 lirayla bir kez daha şansımı deniyorum arkadaşlar. Amacımız vurgun yapmak. İstediğimiz seviyelere çıkarken ayağımız takıldı. Umarım bu elde çıkacağız. Erikler, üzümler geldi. Maviler geldi. Karpuzlar geldi. Maviler, muzlar. 234 katına da 5 çarpanımız var. 1174 lira. 100 çarpan. Ama işte bak bu 100 çarpan boşa gitmesin artık. Gözünü seveyim be Bonanza.
21 çarpanımız var. Muzlar da geldi abi. Devam yok. 35 katına 21 çarpan. Üzümler. Karpuzlar, muzlar. 5'te çarpan, 5'te spinimiz var abi burada. Karpuzlar, elmalar. Muzlar geldi. 20 çarpanımız var. 94 katına. 1890 lira. Üzümler. Hadi. Hadi abi. 4 çarpan. Muzlar. 4 çarpan yine 40 katına. Çok güzel morlar. Muzlar. 6 çarpan. 175 katına. Evet, 5688 lira bu elde kazancımız. Şöyle 6000 liralık bir satın almayla bir kez daha şansımızı deniyoruz abi. Vurgunu yapana kadar devam. Sabırla devam. Maviler devamı yok yine. 31 çarpanımız var 144 katına. 4464 lira. Üzümler geldi. Devamı gelmedi. Haydi son spin. Abi morlar geldi. 12 çarpanımız var. Karpuzlar, üzümler mükemmel. 22 çarpanımız oldu. Şahane 5'te spinimiz var abi. 219 katına 22 çarpan. 4818 lira. 5'te spin var. İmdadımıza yetişti abi. 100 çarpan geldi. Üzümler, maviler, karpuzlar, muzlar. 104 çarpan. Erikler. Of of of. Destan geliyor. Destan geliyor. 231 katına 102 çarpan, 104 çarpan, 24.024 lira. Mükemmel abi. Mükemmel. Vurgunu yapacağız dedik. Vurgunu yapmadan ayrılmak yok dedik. 100x imdadımıza yetişti. Şahane bir komboyla destan yaptık. Şovumuzu yaptık. Buradan vurgunla ayrılıyoruz abi. Son spin. 10 çarpan kaçtı. Canı sağ olsun 10 çarpanın. Mükemmel bir kazanç. Mükemmel bir oyun. Kasamızı katladık abi gene. 44.441 lira kadar çıkardık kasamıza. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinlik kodunu <clears throat> etkinliğimizden de bahsedeyim arkadaşlar ayrılmadan tekrar. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli. 150 free spin mevcut.
Yeni üyelere özel Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim yapabiliyorsunuz. Yorumlara sabitleyeceğim linkten etkinlik koduna ve oyuna ulaşabilirsiniz. Ayrıca yedek kanalımda sabitlediğim linkin içinde olacak arkadaşlar. Ona da üye olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar şimdiden. Kalın sağlıcakla.